HackZeugma finalinde izleyeceğimiz şey aslında bir siber saldırı yaşam döngüsü. Peki nedir bu döngü? Siber saldırı yaşam döngüsü bir siber saldırının hedef sistem hakkında bilgi toplama aşamasından başlayarak siber saldırganın amacına ulaşmasına kadarki yedi aşamasını anlatan bir modelleme. Şimdi gelin bu aşamalara birlikte göz atalım. Keşif, bir siber saldırının ilk adımı olan hedef sistemiyle ilgili bilgi toplama aşamasıdır. Bu aşamada takımlar onlara verilen istihbarat bilgileri yardımıyla sisteme dair veri toplayacak ve sisteme sızma yöntemlerini belirleyecekler. Keşif aşamasında hedef sisteme giriş noktasını belirleyen takımlar bu giriş noktasında hangi atak vektörünü kullanacaklarına silahlanma aşamasında karar verecekler. Aynı zamanda kullanacakları zararlı yazılımları da bu aşamada hazırlayacaklar. Üçüncü aşamada iletme yöntemi belirlenerek hazırlanan zararlı yazılım ya da zafiyet sömürme kodu hedef sisteme iletilecek. Dördüncü aşama, takımların silahlanma aşamasında belirlemiş olduğu atak vektörünü kullanarak hedef sistemdeki güvenlik zafiyetini sömürdüğü aşama. Buradaki amaç ise oluşturulan zararlı kodun sistem üzerinde çalışmasını sağlamak olacak. Bir siber saldırıda sistem üzerinde başarı ile çalışan kod kalıcı bir tehdit haline gelmek için sisteme kendini yüklemelidir. İşte bu yüzden bu aşamada takımların başarılı bir şekilde sistemi kontrol etmesi önemli. Yükleme aşamasında takımların amacı ise zararlı yazılımın sistemde kalacağı süreyi mümkün olduğunca uzun kılmak olacak. Komuta ve kontrol aşaması hedef sistemin uzaktan kontrol edildiği aşamadır. Daha önce belirlenen bir veya birden fazla haberleşme kaynağı ile genellikle şifreli haberleşme yöntemleri kullanılarak bağlantı kurulur. Bu aşamaya gelen takımlar bazı sistemleri ele geçirmiş olacak ve hedeflerine doğru ilerleyecekler. Hedef sistemi ele geçiren takımlar son aşama ile birlikte amacına ulaşmak için çeşitli eylemler gerçekleştirecekler. Veri silme, değiştirme veya sistemi çalışamaz hale getirme bu eylemlere örnek olarak verilebilir. Siz de bu heyecana ortak olmak için HackZeugma finalini canlı olarak Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi YouTube kanalından ve TEKNOFEST hesaplarından takip edebilirsiniz.